Ben Can. Ben anaokulda e, ders çalışıyorum. Hayvanları seviyorum, bahçeye çıkmayı seviyorum, hareket etmeyi seviyorum, oyun oynamayı seviyorum. Böyle şeyler seviyorum. Bu alan. Hem on iki sınıfında on, ve o zaten on iki on, Allah on iki sınıfında değil, sekiz sınıfında on iki yaşında. Ve bu da ablam, yani ismi Viyan. On, o da on iki sınıfında ama kaç yaşında bilmiyorum. Bu da annem, babam. Ama sonra neydi?
İsimleri ne?
E, e, annemin Hanife isimleri, annem Hanife ismi ve babam Adnan ismi.
Ne iş yapıyorlar?
E, bu da benim, benim ismim de Can.
Ne iş yapıyorlar?
E, annem, annem doktor çalışıyor doktorda, babam da doktorda çalışıyor. Bu kadar.